Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş kaşık unla bir tepsi börek tarifi hazırladım. Hamur yoğurmadan, yufka açmadan bu pratik tarifimi hepiniz çok beğeneceksiniz. Öncelikle işleme ıspanaklarımızı ince ince kıymakla başlıyoruz. Ortalama iki yüz iki yüz elli gram kadar ıspanak yapraklarını ince ince kıyıyoruz. Sonrasında bir adet kapya biberimizi boylamasına dört eşit parçaya bölüyoruz ve ince ince kıyıyoruz. İnce kıymamızdaki sebep sebzelerin çabuk pişmesini sağlayabilmek. Bir adet kabağımız var. Onu da rendenin büyük gözüyle rendeliyoruz. dört adet havucumuz var. Bunu da aynı şekilde rendemizin büyük gözüyle rendelemeye devam ediyoruz. iki adet büyük boy patatesimiz var. Onları da rendenin büyük gözüyle rendeliyoruz. Börek harcımız için gereken tüm sebzelerimizi hazırladık. dört adet yumurtamızı uygun bir çırpma kabına alarak çırpıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. dört kaşık zeytinyağı, beş kaşık da sütümüzü ilave ediyoruz. beş yemek kaşığı tepeleme unumu ve yarım paket kabartma tozumu ilave ediyorum.
Tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyoruz. Tüm sebzelerin lezzetlerinin birbirlerinin içerisine geçmesi için bir güzel karıştırıyoruz. Börek harcımızı sebzelerimizin üzerine ilave edip onu da sebzelerle buluşturuyoruz. Sebzeler de suyunu veriyor. Güzelce karıştırıyoruz ki tüm lezzetler birbirine geçsin. Harika bir börek harcımız oldu. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize börek harcımızı yayıyoruz.
Börek harcımızı elimizle güzelce bastırarak, yerleştirerek güzel bir form verdik. Şimdi yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika kadar, e, daha önce ısıtmış olduğumuz fırında pişiriyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişirmiş olduğumuz böreğimizi fırından çıkardık ve üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerimizi serpiyoruz. Son olarak da susam ve çörek otuyla süslüyoruz. Böreğimizi tekrar fırına veriyoruz. Kaşar peynirlerimiz eriyip kızardıktan sonra fırından alıyoruz. Evet, böreğimiz hazır. Sadece beş kaşık unla ve olabildiğince çeşitli sebzelerle gayet sağlıklı bir börek hazırladık. Çocuklarınıza, ailenize, misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Size kokusunu anlatamam, o kadar güzel oldu ki. Enfes bir börek. Mutlaka denemelisiniz. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize sevgiler.